Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere bir borcam dolusu hazırlayabileceğiniz damat pastası tarifim var. Az malzemeli, yapımı oldukça kolay bir tatlı. Herkesin evinde olan malzemeler ile hazırlayabileceği, çok kısa bir zamanda, çok uğraştırmadan hazırlanabilecek en kolay ve en lezzetli tatlı tarifi. Hafifliğiyle de yiyen herkesin tarifini isteyeceği bir tatlı oldu arkadaşlar. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kremamı hazırlayarak başlıyorum. Kremamın soğumasını istediğim için. Uygun bir tenceremin içerisine bir su bardağından iki üç parmak eksik toz şeker, üç yemek kaşığı nişasta ve üç yemek kaşığı unumu alıyorum. Kuru malzemelerimi ilk etapta bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra üzerine bir litre soğuk sütümü ekliyorum ve orta ateşte sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyorum. Karıştırmayı hiç bırakmıyoruz, dibi tutmasın diye sürekli karıştırarak kaynayıp koyulaşana kadar pişiriyoruz. Kaynadıktan sonra ocağımın altını kısıyorum ve içerisine bir paket şekerli vanilin ve bir tatlı kaşığı tereyağımı ekliyorum. Yağım eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını kapatıyorum. Bir kenara kaldırıyorum. Arada bir karıştırarak soğumasını sağlıyorum. Soğurken biz de kekimizi hazırlıyoruz arkadaşlar. Kekimizi hazırlayana kadar kremamız da soğumuş oluyor. Kekim için uygun bir karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar, kremamsı bir kıvama gelene kadar güzelce çırpıyorum. Kekinizin ne kadar güzel kabarmasını istiyorsanız o kadar güzel çırpmalısınız bu aşamada. Bu şekilde olması gerekiyor. Bu aşamadan sonra içerisine bir su bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekledikten sonra bir miktar daha karıştırıyorum. Kuru malzemelerimi ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve ilk etapta yaklaşık bir buçuk su bardağı unumu ekledikten sonra mikserimin düşük devrinde yumurtamın havasını söndürmeden çırpmaya devam ediyorum. Unumu kontrollü ekledim her tarifimde de belirttiğim için sizlere de kontrollü olarak eklemenizi tavsiye ederim. Yumurtaların büyüklüğüne, küçüklüğüne ve unun kalitesine göre bu miktarlarda değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bir miktar daha unumu ekledikten sonra çırpmaya devam ediyorum. Tarifimde toplamda iki su bardağı un kullandım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre, çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş mililitre.
Son aşamada hazırlamış olduğum kek hamurumun kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Bu arada tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Borcamın alt kısmına oda sıcaklığındaki bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimizi aldıktan sonra güzel bir şekilde yağlıyoruz. Bu aşamada sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Farklı tepsiler veya farklı borcamlarda da bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. Hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamın içerisine alıyorum. Spatula yardımıyla her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Daha sonra tezgahıma birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum. Bu işlemi kekin pişerken daha düzgün kabarması için yapıyorum. Kekimi önceden ısıtılmış yüz doksan iki yüz derecelik fırınında yirmi yirmi beş dakika içerisinde kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Herkesin fırını farklı olduğu için sürelerde farklılık olabilir arkadaşlar. Kekim pişti ve bir beş dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekledim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra bir su bardağı soğuk sütüm ile kekimi tamamen ıslatıyorum. Kekim sütünü tamamen çekiyor arkadaşlar. Bir kenara alıyorum ve kremamın son aşamasını tamamlamaya geçiyorum. Kremam da tamamen soğumuştu. İçerisine bir paket sade toz krem şantimi ekledikten sonra mikserimle pürüzsüz bir kıvama gelene kadar çırpıyorum. Ve kremamı da hazırlamış oluyorum. Elinizde süt kremanız varsa krem şanti yerine onu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kekim de bu arada sütünü tamamen çekti. Hazırlamış olduğum kremamın hepsini kekimin üzerine alıyorum. Kremamın kıvamı da bu arada çok güzel oldu arkadaşlar. Videoda da görüyorsunuz. Kremamı spatula yardımıyla her yerine dağıtıyorum ve üzerini güzel bir şekilde düzeltiyorum. Kremamı da düzelttikten sonra tatlımın üst kısmını tamamen Hindistan ceviziyle kaplıyorum. Hindistan cevizi sevmiyorsanız kaplamaya da bilirsiniz. Fakat bu tatlıya Hindistan cevizi çok güzel yakışıyor. Üst kısmını tamamen kaplayacak şekilde Hindistan cevizimi serpiyorum. Daha sonra tatlımı buzdolabına koyuyorum ve en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Vaktiniz varsa bir gece veya daha fazla da dinlendirebilirsiniz. En az bir saat dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Tatlımı ben bir saate yakın dinlendirdim. Bir saatin sonunda buzdolabından çıkarttım ve dilimleme işlemine geçtim. Bu şekilde dilimliyorum. Dilimleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Büyüklüğünü küçüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde dilimlediğimde yirmi sekiz kişilik tatlı elde ettim.
Dilimlerken bıçağımı da silmeyi unutmadım arkadaşlar. Son olarak tatlımın üst kısmını süsleyip servis ediyorum. Üstünü süslemek için de rendelemiş olduğum sütlü çikolata parçalarını kullandım. Çay kaşığı yardımıyla sütlü çikolata parçalarımdan her bir dilimimin üzerine koyuyorum. Daha sonra üst kısmına çok az bir miktarda renklendirmek için fıstık tozundan serpip süsleme işlemini tamamlamış oluyorum. Bu aşamalar tamamen sizlere kalmış arkadaşlar. Dilediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süslemeler yapabilirsiniz. Bu arada vermiş olduğum ölçülere tam uyarak sizler de bu şekilde tatlı hazırlayabilirsiniz. Verdiğim ölçüler tam tutan ölçülerdir arkadaşlar. Şimdi tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere iç kısmını da göstermek istiyorum. Altındaki browni tadında kekiyle, üstündeki ipeksi kremasıyla herkesin damak zevkine uyacağını düşündüğüm en lezzetli ve en kolay tatlı oldu arkadaşlar. Damat pastası da diyebiliriz bu tatlıya. Dediğim gibi verdiğim ölçülerde tam tutan ölçüler, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizlerle birlikte tadım testi yaparak kıvamına da bakalım. Gördüğünüz gibi sütünü tamamen çekiyor, kekimiz yumuşacık oluyor ve ağzınızda eriyip gidecek mükemmel bir tatlı oluyor. Yemelere doyamayacağınız hem çok hafif hem de çok lezzetli bir tatlı. Denemenizi kesinlikle tavsiye edeceğim tariflerimden bir tanesi. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Tarifimi paylaşmak istediğiniz arkadaşlarınızla paylaş butonuna tıklayarak paylaşabilirsiniz. Yorum yaparak da bizlerin daha fazla kişiye erişmesini sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.